Karabük İdman Yurdu Spor. Tehlikeli pozisyon olabilir. İsmail penaltı. İsmail'in eline çarptı top. Beyaz noktayı gösteriyor maçın hakemi, elli üçüncü dakika. İsmail çok çalış. Şaşkın. İtirazlar var. Hakemin kararı değişmeyecek. Bir kez daha izleyelim. Bu orta İsmail koluna çarptı. Ceza alanı içinde beyaz noktayı gösterdi maçın hakemi. İtirazlar devam ediyor. İsmail çok çalış. İtirazı devam ediyor. Halil İbrahim'in de itirazı var. Kaptanın Görkem'i çizgiden öne hareketlenmemesi konusunda uyardı maçın hakemi. Hemen kalenin arkasındaki Ankaragücü taraftarları da telefonlarının flaşlarını yaktılar. Penaltıyı kullanacak Mert'i etkilemek için. Yeniden öne geçme şansı Karabük İdman Yurdu Spor için. İlk yarıda sekizde gelmişti gol. İkinci yarıda dokuzuncu dakika, elli dördüncü dakikadayız. Mert geldi. Mert, Mert attı golü. üç iki. elli dördüncü dakika. Üçüncü kez öne geçiyor konuk takım Karabük İdman Yurdu Spor. Mert'in attığı penaltı golü. İkinci yarıda oyuna dahil oldu Mert. Kaptanlık pazu bendini taktı. Golünü attı penaltıdan. Sevincini yedek kulübesiyle paylaşıyor.
Karabük İdman Yurdu Spor'da gol atan oyuncu sekiz numara.
Kaleci Görkem'le topu ters köşelere gönderiyor. Mert üçüncü kez.